<laughs> Vallahi Amerika'daymış. Doğukan Adal kaç yaşında? Doğukan Adal kimdir? Hakkında merak edilenler. dokuz Ocak iki bin yirmi üç. Yazar Narkobi. Doğukan Adal kimdir, nerelidir falan. Doğukan Adal kimdir, kaç yaşında? yirmi altı Ocak iki bin bir yılında dünyaya gelen Doğukan Adal gözlerini Amerika'da açtı. Asıl memleketi Bursa'da olan YouTuber eğitim hayatına ilişkin mevcut bilgi bulunmadığından eğitim ile ilgili bilgiler kısıtlıdır. Ayrıca Doğukan Adal yirmi üç yaşındadır. Hangi oyunları oynuyor? Ünlü YouTuber Minecraft ile ilgili içerikler üretiyor. Bunun yanı sıra Move or Die, Death Road to Canada, Raft, Tear Down, Alt F dört kategorilerinde de canlı yayınlar sunuyor. Ee, oyun videoları tanı, tanı, videoları tanınan Adal yaşamını İstanbul'da sürdür. Abi o yüzden mi bana insanlar sürekli İstanbul'da yaşamını sürdürüyor? Ben İstanbul'da yaşamadım ki. Abi götten sıkma bak. Bu arada ben çok sinirleniyorum buraya. Bak ben bir iki bin bir'le değilim. En azından yirmi altı Ocağı tutturmuş. İki Amerika'da doğmadım. Bu hep bunu okuyordum da gerisini okumamıştım. Abi kilom yetmiş değil. Şu an kilom yetmiş yedi falan. Ee, o zaman da yetmiş beşti bu arada. Ee, bunu iki ay önce okusaydık kilom seksen dörttü. Boyum bir yetmiş altı. Kova burcu olduğumu tutturmuş artık yirmi altı Ocak'tan. Onun dışında e, mesela Move or Die, bu Sabaton zamanı bu arada. Bu da Sabaton zamanı. Move or, Move or Die oynamıştık. Death Road to Canada oynamıştık. Raft, Tear Down ve Alt F dört oynamıştık. Bunları hemen e, ne oynuyorsam Sabaton'da yazmış abi. Ee, böyle saçma salak. <laughs> yüzde doksan yanlış şeyler. Doğum tarihi yanlış. Ee, genel olarak oynadığım oyunlar e, yanı sıra demiş ama genel olarak dememiş. İstanbul'da oturuyorum. Ha, yaşım yanlış. Doğduğum yer yanlış. Yaşadığım yer yanlış. Boyum yanlış. Kilom yanlış. O zamana göre bile bu arada yanlış. Garip. Garip. <laughs> Oha. Twitch hesabında beş yüz yirmi bin takipçisi var. YouTube'u yazdım mı abi? Onları kıyaslayalım. Tuvalete gidip gelmedim. Verdiğiniz bilgiden dolayı teşekkür ederiz. Bir kere Ada, Adal buralı ve burada video çekiyor ve gerçek adı Doğukan Adal Yılmaz. Buralı derken Bursalı. Ee, ne yazmışlar abi? <laughs> İki tane yorum var. İki yorum da birbirinden garipti. Neyse. Kısaca özetle Amerikalı falan da değilim. Garip garip. Ben yirmi dört yaşındayım. iki binliyim çünkü. iki bin yirmi dörtteyiz. yirmi altı Ocak'sa. Güzel.
Abi bana sürekli gelen şey imza günlerinde mesela Bursa'dayım abi, şey diyor bana birileri. Diyor ki sen aa, buraya mı taşındın ya da aa, buraya aa, pardon pardon yanlış anlattım. Diyor ki seni kim nerelere buralara attı? Nasıl gelmeye ve aklın Bursa'yı seçti falan filan soruları var. Uykusuzum, kusura bakmayın, konuşamıyorum. Ben de diyorum ki nasıl yani? E İstanbul'da yaşamıyor musun falan diyor kitap imzalarken. Diyorum ben Bursalıyım lan. <laughs> Yani Bursa on sekiz hatta yirmi iki yıldır Bursa'da yaşıyorum abi. yirmi iki yıl. Sadece iki yıl Kütahya'da acı çektim mesela. Böyle şaşırıyorlar nasıl yani falan, İstanbul'da oturmuyor muydun? Ben seni İstanbul'da biliyorum. Sokakta biriyle tanışıyoruz. İstanbul'u beniyor, biliyor. Bu narkobiciyim. Öyle bir yanlış yazmışsın ki senin yüzünden abi herkes beni İstanbul'da yaşıyor olarak biliyor ve ben artık İstanbul'dan nefret ediyorum. İstanbul hayatımda yaşamak istemediğim ilk yerlerde. Türkiye'de ilk yerlerde. Kalabalık, pahalı, sıkıcı. Bir birden bir yere gitmek uzun, trafik sıkıcı. Evliya Çelebi'nin Kütahya olduğunu biliyor muydunuz? Abi bilmiyordum, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Şimdi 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 zink zink zink. Ayrıca abi ee, keşke Amerika'da da olsaydım. Çok o kadar saygılıyım. Neyse. Kendisi eski adıyla The Videops, yani yeni adıyla Doğukan Adal'dır. Oha, bunu bilmiş lan bu arada. Baksana. The Video Ops ama bu O'ları birleşik olacaktı. Video Ops e, yazmış. Video Ops. Video ile Ops'un şeyi aynı olacaktı. Doğukan Adal Yılmaz şeklindedir. Bu yazımızda Doğukan Adal kimdir, nereli, boyu kaç, kilosu kaç ve kaç yaşında gibi bilgileri verdik. Tamam abi. Ben bir gidiyorum abi. Geleceğim. Oyunu şeye veriyorum. Mert'e veriyorum. Siz takılın abi.
Ben de miyiz şu an? Gitmiş bile adam, hemen gidiyor ya bu herif. Ne her sürekli satıyor.